Ya dur ya.
yedi yüz elli milyon. yedi yüz elli milyon.
Ne kadar abi, yedi yüz elli milyon mu anlamadım. Kalkan P iki bin yapalım şimdi, izle gör. Ben de mi U S B S kullansam ya? Ha, şey yapmışlar, couple P P yapmışlar. P P. Abo, teknik mola, teknik molada ne yapılır?
Atletico'ya handikaplı versek.
<laughs> Geldi videom, benim videom burada burada. Şura fena heyecanlı bir yer galiba.
Vallahi abi bunlara iyi bakın. Gece rüyanıza arkada uyuyamadım.
Şaka yaptı galiba, ben anlamadım. Güvercin piyasasında fazla adımız yok. Bu silahı bana aldırdı. Karşıda. Speak English lan.
Abi bunlara bana yem de veriyor musun?
Yem de veriyormuş ya, vallahi keşke ben olsam orada alırdım ya. Karşı takıma bak, bir de bizim takıma bak. Körüm körüm. Kör insanlar böyle diyor mu acaba? Gerekli neler yaptım biliyorsunuz zaten. Yanıcı bomba. Sokucu tayfa. Gördünüz mü? Hiçbir şey etkisi yok o yanıcı bombanın. Çünkü yani şiddet hiçbir şeyin çözümü değildir arkadaşlar. Size bir taktik vereceğim. Buradasınız. Karşı takım bilmesini istemiyorsunuz değil mi? Şunu atıyorum böyle. Bak şuraya aldın, şöyle aldın. Şunu şöyle. Bak şuraya geldi mi? Eksi bir gösteriyorum. Atıyorsun. Karşı takım seni mitte sanıyor şu an. Allah kahretsin, öldüm ya, ne yapacağım ki şimdi? Abo, mücevher alıyordum yanlışlıkla. Bakın şimdi buradan yavaş yavaş usulca gideceğim. Ben geri dönüyorum. O bomba var ya, elli kişinin ölümüne sebep olurdu da işte elli kişi yoktu orada. Burada kimse yok zannediyor. Adamın zihnindeyim. Hesaplaşma açtım, bir dakika durun. Dur dur, oyunlara karıştırdım, oyunlara karıştırdım. Brawl Stars şu an daha iyi. Kardeşim benimle yarışabileceğini sandı. Bu oyun da önemli. Ez valla. Oğlum bu oyun bitsin artık, sıkıldım ya. Brawl Stars oynuyorum zaten. Bu oyun kaçıncı roundda bitiyor ya? Lütfen bitsin ama. Ben atlarım. Altta adam var. Altta adam var. Taktiğimi yapmışlar. Tamam tamam yapmamışlar bu sefer, utanmışlar. City ver. Çok izliyordum ya, o yüzden konuşamadım. Ben de böyle bir şeyim yani. Stimüle edilmem lazım. Güvercin açık arttırması izlemekten iyidir bence. Değil aslında, hiçbir şey iyi değil de ondan. Lan yeter, ben ölmek istemiyorum ya. Brawl Stars videosu çekeceğim ya. Bu video değişti bir anda. Her şey Brawl Stars'la alakalı bu saatten sonra. Hadi bakalım arkadaşlar. Brawl Stars'ın C E O'su geldi. Ben ne yapacağım onu bile bilmiyorum aslında şu an. Allah kahretsin, ultim boşa gitti. Hop, beni sağdan sola vurabilirsin ama bu maskenin altında ikililer yatıyor dostum. Ultim dolsun. Ultim dolsun. Aa! Neyse arkadaşlar, C S'ye geçiyoruz. Deagle'ımızı, flash'ımızı aldık. Çok şükür. Alp Kırşan. Neyse Brawl Stars geçelim hemen. Poco yirmi beş rütbe yapıyoruz. Ha, oyun bitmiş. Yaklaşma bana, bana yaklaşma. Git git. Kimse susturamaz beni. Allah kahretsin ya. Asla yirmi beş rütbe yapamayacağım Poco'yu.
Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza.